16 Aralık Salı günü BİM Aktüel'e gelecek indirimli ürünler, bakalım nelermiş. Antep fıstıklı rulo pişmaniye 75 TL. Parfüm 100 milim 249 TL. Erpiliç'ten bütün piliç 1 kilogram 54 TL 90 kuruş. Sleepy ıslak havlu 79 TL üçlü. Finish Quantum özel seri 369 TL. Fizz tırtıklı patates 1 kilogram 85 TL. Danone karamel ve gofret aromalı süt 64 TL 50 kuruş. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 299 TL. Alpia çikolata 65 TL. Protein bar 59 TL. Ruffles ve Doritos Chips 94 TL 50 kuruş ikili olarak doğadan. Poşet çay 49 TL 50 kuruş. İlikli kemik suyu 49 TL. Peros çamaşır yumuşatıcısı 5 kilogram 125 TL. Molpet hijyenik pet 30'lu 99 TL. Doğanay gurme acılı şalgam 55 TL 2 litre. Sek vanilya ve beyaz çikolata aromalı milkshake 37 TL 50 kuruş. Red Bull 45 TL.